Arkadaşlar merhaba. Bugün size PREO marka P G S sıfır bir erkek bakım setinin kullanıcı deneyimini anlatacağım. Daha önce Zesu T V'de sizlere bunun kutu açılımını anlatmıştım. Orada yorumlar geldi. Tabi daha önce ilk açılış olduğu için kullanamadığım için bilemiyordum. Şimdi kullandım. Neler yaptım bunda? İki saç kesim yaptım. İki sakal kesimi yaptım. Ense tıraşı yaptım iki kez. Favori düzelttim. Bir kere sakalı bununla rulo aparatla sıfır kestim. Ee, kulak kesimi iki defa kulak tüy kesimi yaptım. Ve, e, şarj etmiştim. İlk şarjı on iki saat şarj oluyor. Ondan sonra iki saat boyunca şarjı gidiyor. Şarj ettim ve o şarjla bakalım ne olmuş ne kalmış. Bakın hala en az bir ya da iki tıraş edebilecek şarjı var. Çok da güçlü duruyor. Şimdi arkadaşlar hemen, e, sizlere deneyimlerimi anlatayım. Öncelikle ben bunu Teknosa'dan Nisan ayında yüz yirmi dokuz liraya aldım. <clears throat> Ben bunu aldıktan sonra, video yayınladıktan sonra izleyen arkadaşlarımdan, hocalarımdan yorumlar geldi. Goldmaster G M yetmiş bir kırk birin aynısı diye söylediler. Ben bilmiyordum, baktım. Evet, aynısı gerçekten. Tabi iç tarafında motorda bir farklılık var mıdır bilemiyorum. Ama onun fiyatı tabi bundan farklı. Ben dediğim gibi yüz yirmi dokuz liraya almıştım. <clears throat> Arkadaşlarım bu makine, e, gayet güzel kesiyor. Öncelikle onu size söyleyeyim. Neler yapıyor makinede, neler yapamıyor onu anlatayım hemen kullanıcı olarak. Çok fazla vaktinizi almadan. Şimdi önce şunu da belirtmek isterim. Ben de, e, çoğumuz gibi amatörüm. İnternetten baktım. Uygun fiyatla performansı iyi olabilecek, fonksiyon özellikli makine aradım ve buldum. Ben de iyi makine bulduğumu düşünüyorum. E, hızlı şarj olması, U S B'den şarj edilebilmesi, iki saatte şarj ediliyor, iki saatte şarjı gidiyor, kullanabiliyorsunuz ve bataryasından dolayı ben bu makineyi tercih etmiştim. Kullanıcıyım arkadaşlar, satıcı değilim. Hiçbir şekilde bunu belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar saç için bakın aparatın takılışı çok kolay ve çok rahat takılıyor. Bununla saçı sıfır kesebiliyorsunuz. üç, altı, dokuz ve on iki numara olmak üzere saçlarınızı uzunluğuna göre istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben dördünü de kullandım. Hem üçünü, hem altısını, hem dokuzunu, hem on ikisini kullandım arkadaşlar.
Saçın ön tarafına on iki numara gayet, yani bir asker tıraşı denen tıraş var ya, onun gibi oluyor ama isterseniz bunu parmağınızla daha da yükseltebiliyorsunuz. Saçta hiçbir şekilde yolma, çekme, rahatsız etme hiçbir şekilde yapmadı. Hiçbir şekilde. Gayet güzel tıraş etti. Hatta çok iyi tıraş etti. Isınma yapmadı. Yorulma yapmadı. Elinizi rahatsız etmedi. Ağırlığı çok iyi. Elinize tam oturuyor ve çok kaliteliyim ben havası veriyor arkadaşlar. Ben dediğim gibi dördünü de kullandım saçta. Dördü de çok iyi performans verdi. Sakal tıraşında arkadaşlarım sakalınızı sıfır tabir edilen jiletle değil, yine kirli sakal gibi olan, e, şekilde çok da güzel tıraş ediyor. Bu bıçağı da çok güzel. Dar bıçağı çok iyi. Eğer sakalım çok uzun, ben bunu kısaltayım diyorsanız bu sefer bu sakal aparatını kullanıyorsunuz. Sakal aparatını da denedim. Sakal aparatı da çok iyi. Sakal aparatının da arkadaşlar bir iki üç dört diye görülebiliyor mu? bir iki üç dört diye burada şeyleri var. Ayarlıyorsunuz siz geriye ileriye doğru. Ona göre uzunluklarını kendisi yapabiliyor. Şekil verebiliyorsunuz. Ensenizi tıraş ederken çok iyi oluyor. Gayet başarılı. Sakal tıraşında da çok iyi. Çok çok iyi. Hem sakalda hem saçta çok çok iyi. Arkadaşlar şurada şu ruloya gelmek istiyorum. Bu rulo. Ben bu ruloyla hiç tıraş olmadım daha önce. İlk kez tıraş oldum. O da bir kullanıcı, e, izleyici arkadaşım yorum yapmıştı nasıl diye. Sırf ona cevap verebilmek adına kullandım. Arkadaşlar sakalımı kirli sakal haline getirdikten sonra bu ruloyla sıfır şekilde kestim. yüzde doksan sıfır kesti, jilet gibi. Ancak yüzde onluk kesimde uzunluklar bıraktı. Belki ben açıyı ayarlayamamış olabilirim. Belki deneyim kazandıkça daha iyi olacak. Bilemiyorum. Oraları ben jiletle düzeltmek zorunda kaldım. Biraz da uzun sürdü. Yani ben jiletle bir dakikada iki dakikada tıraş olurken bununla sekiz dokuz dakikada ya da yedi sekiz dakika gibi bir sürede tıraş oldum. Alışmadığım için de olabilir. Ee, genel olarak iyi performans verdi. Mükemmel değil ama gayet iyi performans verdi. Ee, yani kullanılabilecek bir ürün bu da. Bu üründe en başarısız bulduğum yer kulak aparatı. Yani bu kulak e, tüyleri aparatı bu kulak tüylerini e, sıfır kesmiyor. Kesiyor, alıyor ama e, uzunlar kalıyor arada. Dolayısıyla belki dediğim gibi tecrübe kazandıkça daha iyi olacak. Ama diğerleri o kadar iyi kesiyor ki Bunun o kusuru çok da göze batmıyor. Hatta şununla bile alabilirsiniz yanak tüylerinizi. Çok da güzel alıyor. iki saatte şarj ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi gayet güzel. Isınma yapmıyor. Yorumlarda arkadaşlarım sorular sormuşlar. Hocalarım. Bir tane bir e, hocamızın bir tanesi e, bunu şarj ederken de tıraş edebiliyor mu diye sormuş. Evet. Prizdeyken de tıraş edebiliyor. Bir arkadaşım garantisini sormuş nedir diye. Arkadaşlarım garantisine bakın. İki sayfa garanti e, noktaları var. Gayet de güzel. Goldmaster'la bir alakası var mı? Hayır. Goldmaster'la bilmiyorum. Bu ürünler Goldmaster'a bakıyor da olabilir. Ya da bunlar Goldmaster'ın kendi yetkili bayileri de olabilir. Bilemiyorum ama burada hangi ilde yaşıyorsanız yaşayın. Mesela Ankara'da herhalde bir yirmi noktada var. Antalya aynı şekilde. Adana öyle, Adıyaman, işte İstanbul bir yirmi beş otuz tane var. Kahramanmaraş, İzmir, Türkiye'nin her yerinde bakıyorum, her yerinde var. Balıkesir, Bartın, Batman, Bilecik, Bingöl, Çankırı, Muş, Çorum. Yani her yerde gayet güzel şekilde burada e, eğer makineye bir şey olursa noktalara gidip oradan bakabilirsiniz. Şimdi ben burada arkadaşlarım bazı yorumlar var. Onları e, sizlere söylemek istiyorum, anlatmak istiyorum. Şimdi burada Erhan diye bir hocamız e, bir bilgi vermiş. Demiş ki e, Teknosa'nın, e, özür dilerim, makine e, Goldmaster fabrikasında üretiliyor. Tekno'nun kendi ürünü demiş. Teşekkür ederiz verdiği bilgiden dolayı. E, saç kesimi için taraklar yeterli oluyor mu diye sormuş Mehmet diye bir hocamız. Evet, saç kesimi için taraklar gayet yeterli. Dediğim gibi dört tarak var. üç, altı, dokuz, on iki. Zaten sıfır kesersiniz isterseniz. Diğerleri de gayet yeterli oluyor bir saç tıraşı için. Ee, ısınma yapıyor mu diye sormuş bir kullanıcı arkadaşımız. Isınma yapmıyor. Kesinlikle, yani elinizi mutlaka bir ısınma yapıyordur ama elinizi rahatsız edecek kadar herhangi bir ısınma yapmıyor. Ee, sıfır makinesi tahriş ediyor mu diye sormuş Davut diye bir hocamız. Hayır, sıfır makinesi ve diğer makinelerin hiçbir tanesi tahriş etmiyor. Yani çok memnunum. E, link verir misiniz demiş. Teknosa'dan arkadaşlar link verdim zaten. Tarak numaralarını sormuşlar. Tarak numaralarını söyledim zaten. üç, altı, dokuz ve on iki diye. Saç kesiminde, sakal kesiminde gayet başarılı. Yolma, çekme, e, herhangi bir rahatsız etme olayı olmadı. Sakal kesiminin bu aparatı yüzde doksan gibi bir şekilde başarılı oldu.
E, kulak kesiminde yani sizi tatmin edebilir ama yine uzun kalıyor. Daha sık tıraş edebilirsiniz kulak kesimini. Yanak alımı ya da ense tıraşında gayet başarılı. Zaten bunu ben kendim banyoma koyuyorum. Çok da güzel duruyor. Çok da şık duruyor. Yani arkadaşlar ben genel olarak söylüyorum. Bazı e, videolarda en iyisi diye böyle şeyler koymuşlar. Başlıklar atmışlar. En iyisi demek için bütün hepsini görmek gerekiyor. Ben hepsini görmedim. Hatta hiç çoğunu görmedim. Ben bir iki tane kullandım. Ee, en iyisi de bu. Kullandım. İki tane kullandıysam en iyisi bu. Gayet güzel. Hoşuma gitti. Çok performansı uygun. Performansı iyi. Fiyat kalite anlamında gayet güzel. Ee, genel olarak söyleyeceğim, anlatacağım bunlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur video. Ee, eğer sorunuz olursa lütfen e, aşağıdaki yorumlar kısmından ulaşın. Bütün yorumlara, bütün sorulara cevap veriyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde kullanın.